Toplumun kendi önceliği var.
Evet.
Ne kadar ayak uydurabilmiş ve bu yarışta nerede olduğu ve nereden başladığı da çok önemli tabii. Amsterdam dünyada ilk kapitalist ülke olan Hollanda'nın gözbebeği olan dünyadaki bir yer. Onun karbon emisyonu öncelik alması kadar çok normal karşılar.
Tabii herkesin sorunu kendine diyelim.
Çok normal ama karbon emisyon, sıfır karbon emisyonlu bir kent diye slogan atarsanız Türkiye'de hiçbir yerde tutmaz bu.
Evet. Evet.
İlçelerde özellikle.
Herkesin sorunu ve her önceliği farklı.
Yani bu ama tabii ki bu önemli, bu çevre duyarlılık konusunda. Teknoloji tabii dediğimiz gibi bütün akıllıkları, bir modern yaşam hayatında eğitimi de, sağlığı da, ulaşımı da modern insan tarif ettiğimizde çevreye ve yeşile işte duyarlı olan, spor yapabilen, kendini var edebilen ve sürekli iletişimde bulunan bir insan olarak, birey olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla her aşamadaki her hizmet aslında kentteki bütün verilerin toplanması ve bunun işlenmesi ve bireye yönelmesi açısından çok önemli.
Hı hı.
Bütün teknolojik imkanları da bu konuda araç olarak kullanmamız önemliydi. Biz yerel yönetimlerde tabii ki tek veri tabanında toplanması çok önemli olduğunu inanıyoruz. Yani mutlaka ilçelerinde, illerinde tek bir veri tabanında toplanması, ondan sonra kodlar ne kadar açılır, ne kadar açılmaz ama açılması gerektiği kadar açılmalı. Tamamen açılmasını da doğru bulmuyorum. Bu defa bireyi her yerden takip eden, bireyin bütün bilgilerini ortada veren, savunmasız olarak ortaya koyduğunuz zaman her türlü iyi niyetler doğrultusunda okey ama kötü niyetli insanlar olabilir.
Evet. Evet. Ama kişisel verilerden bahsetmiyoruz. Bizim yani ortalama verilerden bahsediyoruz.
Ama yani bütün sonuçta kent toplumsal olarak da böyledir.
Evet.
Yani mesela biz şimdi özellikle bilgi işlemden web ortamında şu anda biz imar konusundaki bütün verilerimizi açıyoruz.
Evet.
Ama her veriyi açmıyoruz çünkü o verileri farklı kendi imkanlarıyla çevrede manipülasyonlara yol açabilecek olan şeylere de yol açabilir.
Hı hı.
Yani hangi veri nerede açılmalı, ne kadar açılmalı, bunlar da önemli olduğu kanaatindeyim.
Evet. Evet. Evet.
Bunu sadece kapalı düşünce değil, bir de insanların haklarını konuşmalıyız. Eğer ki o veriye çok kolay ulaşan birisi, mesela ben imar konusunu açtım.
Hı hı.
Eğer ki oradaki bir değişikliği, bir şeyi veya büyük şeyi aşamalarını biliyorsa, bireyin elinden alıp onun daha sonraki kazanımlarını kullanabilir.
Tabii.
Bu bireye zarardır, fayda değil.
Tabii imar gibi onlar tabii özel işler tabii. Hı hı.
Dolayısıyla burada birazcık daha dikkatli olmalı. Kamu hizmeti sunarken bireyin hak ve hukukunu korumak zorunda olduğumuzu da düşünüyorum. Biz coğrafi bilgi sistemi ve özellikle de yönetim bilgi sistemi konusunda ve işte interaktif ve inovatif bazı uygulamalarla biz aslında hizmetimizi en iyi şekilde vatandaşla diyalogumuzu, vatandaşın da bizden hizmetini en iyi şekilde bütün teknolojik imkanları nasıl alabilir düşündük. Yani belki hedef olarak öyle çok belirgin net hedefler ortaya koymasak bile vatandaşımızla en iyi diyaloğu sağlayabilecek olan iletişim metotlarını ortaya koyduk ve bunu da hizmet aşamamızda nasıl düşündürürüz dedik. İşte coğrafi bilgi sistemi ile beraber kent rehberini, taşıma servisini, imar ve şehircilik servisi, kurumsal bilgi entegrasyonları, nüfus, İSKİ, tapu ve kadastro gibi bazı bilgilerin entegrasyonuyla beraber e-devlet kapısında bağlanabilecek olan bütün sistemlerimizi Belediyemiz işte internet içerisindeki bütün verileri toplamakla başladık.
Evet.
Bunu TC kimlik numarasına dayalı olarak bir de işte Tuzla Kart'la beraber de bütün vatandaşımızı tek noktada TC kimlik numarasıyla rahatlıkla hizmet sunabilecek bir belediyecilik anlayışı ortaya koymuş.
Hı hı.
Yani en azından kamu hizmetini alırken rahat etmesini sağladık.
Evet.
Ama bu bilgiyi alırken kullanacakları metotlarda teknolojiyi nereye kadar kullandırmaya gayret ediyorum.
Peki vatandaşın uyumu nasıl?
Efendim?
Vatandaşın uyumu nasıl? Yani vatandaş tarafı da önemli. Yani acaba bu mesela kart çıkardınız ve veri yaptınız, o çalışıyor mu hakikaten? Yani güzel şeyler yapmışsınız mesela ama.
Vatandaş, evet, vatandaş bunu gayet isteyince uyum sağlayabiliyor.
Evet.
İstemesini sağlayacak olan, hani buna niçin ihtiyaç duyması gerektiğini de anlatmak gerekiyor.
Evet.
Yoksa sadece böyle işte ben yaptım, gel beğen, bak, beğen, bilgi al ve bunu öğren, ondan sonra da kullan değil de vatandaşa sağlayacaklarını çok iyi anlatmak lazım. Yine burada akıllı kente ihtiyaç var. Bunu nasıl duyuracaksınız? Nasıl anlatacaksınız? Hangi ortamda, hangi şekilde?
Evet, orada da akıllı. Yani bunun iletişimini yapmak için de bir akıllı platforma ihtiyaç var.
Ve bir uygulama ihtiyacı duyuyorsunuz ve biz bu konuda işte veri standartizasyonu geliştirecek olan işte yine bütün onları ben detaya girmeyeceğim.
İhtiyaç var. Evet.
Ama bunu sağlayacak olan hani bir vatandaş girdiğinde kurumsal iletişimde bir resepsiyon beyaz masa diye işte süper müşteri hizmeti gibi bir hizmet sunduk tek noktada. İşte mobil beyaz masa gibi belediyeyi ayağına götürdük. Bütün iletişim bağlarıyla belediye mahallesinde, sokağında olduğu gibi olabiliyor.
Mobil üzerinden yaptınız. Hı hı.
7 gün 24 saat iletişim merkezinde özellikle de tıkla konuş, tıkla yaz gibi web üzerinden istediği anda 7 gün 24 saat 365 gün belediye ile bir tek taraflı değil, yani iki taraflı homojen bir iletişim sağlayabilecek ve katılımcı olabilecek şekilde bir iletişim sağlama yöntemine girdik. Bunun yine mobil uygulamalarını sağladık. Belediyenin yönetimine mobil uygulamalarla bütün elde edilen verilerin, belediyecilik hizmetlerinin en iyi şekilde organize edilip realize edilmesi. Yani gerçekten en verimli hale getirilebilmesi konusunda da yönetici beyaz masa, yönetici masalarını mobil işletim sistemleriyle, mobil uygulamalarıyla beraber bunun uygulamalarını gerçekleştirmeye çalıştık ki burada işte e-belediye, web TV, web radyo, ücretsiz lokal wireless internet imkanlarıyla bağlantı kurarken Tuzla Belediyesi iOS uygulaması, Belediyesi Android ve işte Windows Mobile, iOS ve dergileriyle beraber bütün iletişim modellerimizi aslında biz hem mobilize ettik hem webde kullandık.
Hı hı. Evet. Çok güzel bir altyapı, örnek bir şey yapmışsınız, altyapı kurmuşsunuz.
Bundan beraber özellikle de vatandaşın bilgilenmesi için işte hem de karbon emisyonuna belki katkıda bunu çevre şeyle beraber biz 24 adet LED tabela bilgilendirmeleriyle 17 LED TV ile beraber vatandaşın sürekli bilgilenebilecek noktalarda duyurularımızı da hem çevreye duyarlılık hem de vatandaşın daha rahat ve tek tıkla belediyeden kontrolle duyuru yapabileceğimiz noktaya getirmeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Evet.
Bunu özellikle sonuç olarak aslında biz bütün belediyecilik hizmetlerini iyi alan bireyi, kente katılım ve bilgilendirmeyi sağlarken aslında bir şey daha sağladık.
Toparlarsak.
Mesela halk günü gibi iletişim metotlarını sosyal medya halk günü gibi bilgi teknolojilerini de kullanarak Karşılıklı katılımcı olmalarını sağladık. Bu belki demokrasimiz için de önemliydi. Yerel yönetimlerde ne kadar katılımcı sağlanıyorsa ki kodların açılması, onların işlenmesi, verilmesi bu işi sağlarken aynı zamanda hani modern demokrasilerde var olan örgütlü toplum gereklidir ve bunu da ancak STK'larla sağlanır.
Evet. Hı hı. Evet.
Toplumumuzun en büyük yetersizliklerinden bir tanesi yeteri kadar örgütlü toplum değil, STK'mız yoktu. Belki sosyal medyada dahil olmak üzere bu bilgi teknolojileri beraber demokrasimize katkı için çok güzel lokal odak grupları oluşturarak da katılımcı bir toplum sağlanabilir akıllı kentler sayesinde.
Evet. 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 Gerçekten o da çok önemli. Karbon da önemli. Keşke karbonu düşünecek düzeye gelsek. Çünkü o zaman çağdaşlıktaki yerimiz de zaten o zaman yükseldi demektir. O da çok önemli. Evet. Orhan Bey, sizden de birkaç satırla özellikle Ulaşım AŞ'deki bir projeden de bahsetmiştiniz. Belki birkaç satırla onu da anlatırsınız bize.
Evet, aslında
Gelecekle ilgili de düşünceleriniz varsa birkaç satır alabiliriz tabii.
tabii Ebru Hanım biraz bahsetti.
Hepsi.
Aslında ben de projenin daha içinde olan biri olarak biraz üstüne bir şeyler belki söyleyebilirim.
Evet.
Bu bizim IBM ve Vodafone'la yaptığımız proje IBM'in First of a Kind olarak isimlendirildiği ve Smart Cities, akıllı şehirler konsepti içinde yatırım yaptığı bir projeydi. Yani 1 milyon dolar civarında bir yatırım oldu projeye.
Hı hı. Evet.
Bu proje benzerlerinden içeriğiyle biraz ayrılıyor. Yani Türkiye'de zaten böyle bir proje ilk kez yapıldı.
Hı hı.
Yani cep telefonu bilgisinin yolculuk analizinde kullanılması ya da bir ulaşım planlama süreci içinde kullanılması ilk kez uygulandı. Dünyada ise dediğim gibi benzerlerinden bazı farklı yönleri var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi verinin türüyle ilgili. Veri tür çeşitliliği açısından diğerlerinden daha fazla bir çeşit barındırıyordu.
Hı hı.
Ayrıca verinin sayısı İstanbul'da olması dolayısıyla daha fazla unique ID içeriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ek olarak da süre olarak da 20 haftalık bir süre. Bu da oldukça uzun bir süre. Yani bu anlamda belki de dünyanın bu konudaki en önemli çalışmalarından bir tanesi.
Hı hı.
Tabii içeriği anlamında Vodafone veriyi vermesi dışında verinin baz istasyonlarının mimarisi, verinin türleri hakkında bilgilendirmesi, IBM'in ise
Hı hı.
Veri analiz, yani veri işleme gücü ve veri analistleri bu Amerika Smart Cities laboratuvarındaki arkadaşlarla beraber ve biz de ulaşım planlama deneyim, pratik ve akademik ulaşım planlama deneyimimizi kattık.
Hı hı.
Bu anlamda yakın bir zamanda IBM ile birlikte bunun akademik olarak bir yayın olarak da muhtemelen ortaya çıkartmayı düşünüyoruz.
Hı hı. O da çok önemli, evet, verilerin, uygulamaların anlatılması.
Bu bize ne sağladı derseniz, birincisi daha önce bu tip bilgiler hane halkı anketleri yoluyla yapılıyordu. Hane halkı anketlerinin birincisi çok uzun sürüyor.
Hı hı.
İkincisi maliyetli. Yani aslında uzun derken bir 3 aylık İstanbul için bundan önce yapılan hane halkı anketinde, ki ben de içindeydim, 3-4 aylık bir veri toplama süreci ve analizle yine ya bir onun kadar sürebiliyor.
Evet.
Ama buradan bir yöntem geliştirdiğimizde bunu belki de anlık olarak analiz etme şansınız oluyor.
Hı hı. Evet.
İstediğiniz anda, istediğiniz yere bakıp odaklanabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir kazanç.
Hı hı.
Ayrıca daha önce mahalle ölçeğinin altına inemiyorduk. İdari sınırlanmalar, en küçük idari sınırlandırma olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda ise baz istasyonu derecesine kadar inebiliyoruz. Bu şu demek oluyor. Yani bir resme, eskiden İstanbul resmine biz 500 zonlu, yani daha doğrusu 500 çözünürlüklü bir resme bakar gibiydik.
Hı hı.
Şu anda ise bu 6 kat artarak 3000'e çıktı.
Evet.
Dolayısıyla sorunları çok daha net tespit edip onlara özgü kararlar verebilme şansı doğdu.
Evet, çok güzel. Evet.
Yani gibi avantajları var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Orhan Bey size de.
Projenin rica ederim.
Süremizi biraz sonuna geldik ama biz iki konuşmamız var. Biz sizlerden biraz daha zamanınızı isteyeceğim. Server Bey ve Leyla Hanım'la devam edeceğiz. Server Bey, evet, geldiğimiz noktada çok örnek, çok fazla uygulama var. Sizden de özellikle gelecek için buradaki bir vizyon vermek için neler diyebilirsiniz? Özellikle teknolojinin kullanımı akıllı şehre dönüşebilme adına.
Burada vereceğim örnekler aslında hemen hemen her şey konuşuldu. Bir iki konuşulmayan noktaya dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Çok yeni değil. Yani bir 4-5 yıl önce İstanbul Ticaret Odası'na üyelik işlemlerini web portali üzerinden yapmalarını sağlayacak bir proje yapmıştık. Ama proje nasıl duyuralım dedik. Hiç enteresan değil. Herkes yapıyor. O zamanlar aklımıza proje basın bülteninin başlığında Eminönü'ne günde 300 ila 500 aracın girmesini engelledik.
Hı hı.
Diye bir başlık atmıştık. Yani şimdi burada üyelik işlemleri web portali nerede?
Evet.
Şimdi benim burada vurgulamak istediğim yapılan projelerin birbirine olan etkileri. Yani siz bir alanda bir proje yapıyorsunuz, onun ulaşıma olan etkisi olabiliyor. Ya da nasıl diyeyim, IBM'in şey projeleri var. Güvenlik arttırıcı, işte organize suçu engelleyici, bazı istatistiklerden yola çıkarak çeteleri tespit edici bazı algoritmaları var. Örneğin böyle bir proje yapıldığı zaman şehrinin güvenliği artarsa belki de insanlar bir yerden bir yere yürüme tercihlerini daha çok arttıracaklar. Ya da başka örnek var, işte uzaktan sağlık hizmetleri, telemedicine dediğimiz hizmetler. Bu sayede belki de iki nokta arasında taşınan hasta sayısında %30'luk bir düşüş olacak. Bu da ulaşımı olumlu etkileyecek.
Evet.
Aslında burada herkesin kendi iş alanında yaptığı projeler ve optimizasyon yönelik ve en iyileştirmeye yönelik çalışmalar var. Bizim belki de bir aşamada dikkate getirdiğimiz bu sistemlerin birbirine olan birbirini destekleyici etkileri. Bu örnek çok verilir. Bir hafta bir
Entegre olması lazım diyorsun, olması lazım.
entegre ve birbirlerinden haberdar olması gerekiyor.
Yoksa başka türlü çalışmıyor, değil mi? Trafiği yaparken inşaatı da düşünmek lazım.
Bir hafta
O yoldaki inşaatı ya da öbür taraftaki sağlık hizmetini de düşünmek lazım ki hepsi birlikte aynı anda iyi bir şekilde çalışsın.
gibi ya da evet burada bir arada eşgüdümlü yürümesi. İşte İstanbul'da Afet Koordinasyon Merkezi var ama aslında bu bir koordine olmak için bir afete gerek olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Burada da IBM projelerine baktığımız zaman Rio de Janeiro'da yaptığı şehir komuta merkezi aslında bunu amaçlıyor. Yani her şeyin birbirinden haberdar olması, ona göre ek iyileştirmeler yapılabilmesi. Bir İBB trafik örneğini verirsek neden olmasın? Bir sonraki aşamada trafiğin o anki durumu değil, bir saat sonraki durumunu tahmin etme ya da bir yerde yapılan yol kazısının bir saat sonra saat 7 ile 8 arasında trafiği nasıl etkileyeceğini öngörüp aynı uygulamanın bir saat sonrasını gösteren versiyonunu düşünün. Burada fikirler sonsuz ama buradaki asıl mesaj birbirinden bağımsız işleyen sistemleri de birbirinden haberdar etmek, belki de bu işin bir sonraki aşamasını oluşturuyor ve bugünden başlamakta fayda olduğunu görüyorum bunu düşünmeye.
Evet, geleceği hatta diyelim. Onlar birbiriyle birleşecek, o şehirle birleşecek, şehirler diğer şehirlerle birleşecek ve aslında akıllı ülke altyapısı da böyle entegrasyonla devam edecek.
Evet.
Evet, Leyla Hanım, sizden de bu noktadan geleceğe bakışınızı bir alabilirsek seviniriz.
Teşekkür ederim. Ben aslında ilk konuşurken zannediyorum her şeyi <laughs> söyledim.
Evet.
Ama bazı sorulara ben yanıt vermek istiyorum. Öncelikle açık veriyle ilgili. Açık veri Bir standardı var. Açık veri standartlarının içerisinde aynı zamanda kişisel veri güvenliği de standartları ve regülasyon düzenlemeleri de işin içinde.
Evet.
Çünkü dünyada bugün Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, NASA gibi çok büyük kurumlar şu anda verilerini açmış durumdalar. Açık veri departmanları var ve orada çalışan Data Evangelist ve Data Steward dediğimiz, yani Türkçesi olmadığı için bu şekilde söylüyorum. Bir takım farklı pozisyonlar var.
Hı hı.
Yeni pozisyonlar, yeni iş alanları var. Öncelikle bunu ben vurgulamak istiyorum. Bir diğer konu, bir projeden daha bahsetmek istiyorum. O da bugün aslında daha çok en çok konuşulan konulardan bir tanesi olan nesnelerin interneti.
Evet.
Nesnelerin interneti de özellikle hem veri toplama hem çözüm sağlama açısından hem de sizin bahsettiğiniz gibi, Server Bey'in bahsettiği gibi farklı projelerin entegre olabilmesi için çok iyi olanaklar sağlıyor. Bizim bir projemiz daha var.
Evet.
Orada da bu defa İstanbul değil de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi var.
Evet.
Hatta biz o projeyle İstanbul'la gerçekleştirdiğimiz bu projedeki sonuçları birleştirmeyi düşünüyoruz. Bu projelerde zaten başka geliştirilen, örneğin İspanya'da Santander'deki Smart Santander diye bir proje var. Orada bir takım Ar-Ge çalışmaları yapıyor.
Evet.
Onların sonuçlarını biz buralarda uygulayacağız. Dolayısıyla buradaki entegrasyonu biz bu projelerle sürekli sağlamaya çalışıyoruz. Ama entegrasyonu gerçekten sağlayacak olan iki şey, bir tanesi veriler, açık veri ve diğeri de nesnelerin interneti ve bunların ortak şeyleri.
Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz Leyla Hanım'a da.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınız için, sizlere de. Ben çok özetle bir özetlemem gerekirse aslında iki kısmı var gibi geldi bana. Bir inisiyatifler kısmı, bir de teknoloji kısmı. İnisiyatifler kısmı kişisel inisiyatiflerden başlıyor, akıllı şehirlere gitmek. Birey olarak hepimizin içinde bulunduğumuz toplumun içerisinde birey olarak talep etmemiz, bunu istememiz ve katılımcı olmamız. Kurumların, inisiyatiflerin diğer bacağında tabii kurumlar var, belediyeler var, diğer kamu kurumları var, belki işte sudan elektriğe kadar bütün kurumlar var. Bunların inisiyatif alıp bunların geliştiriyor olması lazım bu tip çalışmaları ve hizmet yelpazesinin içerisinde bunu düşünmesi lazım. Diğer tarafı ise aslında entegrasyon ve data kısmı, yani teknoloji dediğimiz kısım. Veri ne kadar açık olursa Ve ne kadar iyi bir şekilde standart halinde sunulabilirse buna çözüm üretmek daha kolay ve bunu geliştirmek daha kolay. Böylece aslında öbür taraftaki yani belediyeler ya kurumlar tarafındaki ya da bireyler tarafındaki sorunları da çözmek daha kolay. Ama bunlar yaparken de bir entegrasyon içerisinde hepsi birlikte birbirlerini koruyarak, birbirleriyle çalışarak bu işlerin yapılıyor olması lazım ve bu iki inisiyatifle teknoloji tarafında, bu şey tarafında iyi bir şekilde birleştirebilirsek aslında akıllı şehirlere giden yolda da önemli adımlar atmış olacağız gibi gerekiyor. Umarım geleceğimizde bu tip projeleri hayata geçirmek daha hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü talep ve sorunlar gerçekten bunu da zorunlu kılıyor. İnisiyatifleri de biraz hızlandırabilirsek gerçekten bu konuda önemli adımlar atacağız diye düşünüyorum.
Ben bir şey ekleyebilir miyim? Çok pardon.
Tabii buyurun Leyla Hanım.
Bir konu daha var. Aslında arada söylemeye çalıştım ama çok üstüne basmadım. Bir de bu user involvement dediğimiz, yani vatandaşların ve kullanıcıların işin içerisinde dahil olmaları çok önemli.
Evet.
Yani o hem süreçlere katılımı hem de geliştirme süreçlerine katılımları çok önemli ve bu doğrultuda da şehirlerin her biri birer yaşayan laboratuvar. Ama tabii biz bunları, bu yaşayan laboratuvarları teknoloji çözüm, uygulama çözümlerine göre ya da belli konulara göre ayrıştırarak gerçekten çözüm üretilmesinde vatandaşları süreçler içine dahil edebiliriz. Burada özellikle bunu da vurgulamak istiyorum.
Evet.
Akıllı şehirde vatandaşların dahil olması.
Önemli. Biraz önce o yüzden zaten Sayın Başkanımıza da sordum. Hani vatandaşları da öğretmek ve onları da farkındalığını yükseltmek lazım ki onlar da bu tip güzel hani şeyleri desteklesinler, kullansınlar. Kullandıkça çünkü bunlar örnekler de oluşturacaklardır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve akıllı bir gün diliyorum bugün içinde. <laughs> Evet.